Merhaba, hoş geldiniz Çözen Kazanır'a. TGRT Haber ekranlarına ortak canlı yayın yaptığımız ve gurbetçilerin de izlediği tgrt EU'ya Çözen Kazanır başlıyor. Ben Alper Altun, saatlerimiz tam 21'i gösteriyor. Hafta içi her akşam olduğu gibi tam da bu saniyelerde başlıyor canlı yayınlanan bilgi yarışmamız ve tabii ki bu programda sadece izleyici değil yarışmacı da olabiliyorsunuz. QR kodu, kare kodu telefon ya da tablette okutmanız yarışmacı olabilmeniz için yeterli. Bu kadar kolay, bu kadar basit bir bilgi yarışmasında, canlı yayınlanan, televizyonda yayınlanan bir bilgi yarışmasında yarışabilmek, bu format gerçekten bu anlamda muhteşem bir format. Bu programda ayrıca bu keyfi almanın yanında, bu bilgileri almanın yanında birinci olursanız 5000 liralık nevade.com'dan hediye çekini, ikinci olursanız 2000 lira nakit parayı, üçüncü olursanız 1000 lira nakit parayı da her akşam alabiliyorsunuz. Böyle bir avantajımız, güzelliğimiz de var. Bu zamanı güzel değerlendirmenin dışında bu hediyelerimizi her akşam vermeye devam ediyoruz. Tabii ki yarışırsanız dediğim gibi QR kodu okutursanız, ayrıca bilgisayardan da QR kodu okutmaya gerek kalmadan tgrthaber.com haber sitemize girdiğiniz takdirde şu dakikalarda yayınlanan yarışma bağlantı linkinden de hemen yarışmacı olabilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Tabii sosyal medya hesaplarımızdan Çözen Kazanır'ı bizi takip ederseniz çok büyük bir avantaj elde ediyorsunuz. Bilgi soruları içerisinde final sorularının dışında 13. sorumuz 55 puanlık en yüksek puanlı sorumuz, bilgi sorularının içindeki en yüksek puanlı sorumuzu şimdiden, hatta program başlamadan önce Instagram'dan, X'ten, Facebook'tan Çözen Kazanır'ın sosyal medya hesaplarından görebiliyorsanız, takip etmediyseniz şu ana kadar hemen şimdi takip alıp o sorumuzu hemen şimdiden görün ve takip etmeyenlere göre o avantajı elde edin, kazanın diyoruz. Ve sorumuz, her sorumuz 30 saniyeden oluşuyor. Soruları televizyondan takip ediyorsunuz. Cevapları telefon, tablet ya da bilgisayardan veriyorsunuz. Ve son derece heyecanlı. Herhangi bir fikriniz yoksa cevaplarla, şıklarla ilgili yine de buna rağmen bir şıkkı mutlaka işaretleyin diye de tavsiyede bulunuyorum. Kısa bir videomuz var, ardından ilk soruyla Çözen Kazanır'a başlıyoruz.
Ekranları başında sıkılıp ben yarışsam kesin bilirdim diyenler, size yeni jenerasyon yarışmamızdan bahsetmek istiyoruz. Üstelik bu yarışmada mülakat veya başvuru yok. Tüm yarışmacılarımız sizlersiniz. TGRT Haber ve TGRT Euro'da ortak yayınlanan Çözen Kazanır yarışmasına katılmak için televizyonlarınızda çıkacak olan QR kodu okutabilir ya da tgrthaber.com sitesine girerek yarışma bağlantısına tıklayabilirsiniz. Yarışmacı olduktan sonra sizlere soracağımız 15 adet soruyu televizyonlarınızdan takip edip cevaplarınızı telefon, tablet veya bilgisayarlarınızdan verebilirsiniz. Topladığınız puanlarınızı ise yarışmanın sonunda gelecek olan puan cetvelinden öğrenebilirsiniz. Çözen Kazanır da puanları toplamak için sadece doğru cevap yetmez. Ayrıca sorulara verdiğiniz hızlı cevaplarla da puanlarınızı artırıp rakiplerinizin önüne geçmelisiniz. En hızlı doğru cevabı veren günün birincisine nevade.com'dan 5000 liralık hediye kodu, ikinciye 2000 lira, üçüncüye ise 1000 lira nakit para ödülü.
Yazılım mühendislerinden oluşan ekibimiz pek çok kişinin şu an yarışmaya dahil olmak için çalıştığını, uğraştığını söylüyorlar. Onlar için bir 30 saniyelik süre daha tanıyorum. Bu arada ödülleri tekrar etmek istiyorum. Çözen kazanır da birinciye 5000 liralık nevade.com'dan hediye çeki, ikinciye 2000 lira nakit para, üçüncüye 1000 lira nakit para veriyoruz. Geçen çarşamba 100. bölümden itibaren artık sadece birinciye değil, ilk üçümüzü aynı zamanda da artık nakit parayla ödüllendiriyoruz diyorum. Ve matematik kategorisinden 10 puanlık birinci soruyla başlıyorum. Kesirli ifadelerde kesir çizgisinin altında kalan sayıya ne ad verilir? A. Pay, B. Payda, C. Bölü, D. Eksi. Ortaokul matematik derslerinde de vardı bu kesirli sayılar. Kolay aslında, çok kolay ama unutanlar olabilir tabii. Uzun yıllar geçtiyse üzerinden. Son 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 diyoruz. Bakalım oranlar nasıl gelecek? Önce bir doğru cevap gelsin ekranlarınıza. Payda B şıkkı ve %81 doğru cevap oranıyla güzel bir oranla başladık. İkinci soruya geçeceğiz. Önce kategoriyi söyleyeyim sizlere. Genel kültür diyeceğiz. Puanımız 15. Sorumuz ekranlarınıza geliyor. Venüs ve Serena isimli dünyaca ünlü tenisçi kardeşlerin soyadları nedir? A. King, B. Smith, C. Williams, D. Brown. Fırtınalar estirdiler kortlarda. Dünyanın en büyük turnuvalarında bu iki kardeş pek çok kez aslında geride kalan yıllarda isimlerini de soyadlarını da duyduk. Ben yine bir 70-80 en azından bekliyorum doğru cevap oranı olarak. Umarım öyle olur. Ekranlarınıza gelsin doğru cevap. Evet, soyadları Williams, Venus ve Serena Williams kardeşler. C şıkkı yine aynı oran geldi. %81 doğru cevap oranı, %19 doğru cevap oranı. Üçüncüye geçeceğiz şimdi de. Bu kez de kategorimiz genel bilgi, puanımız 15. Çözen kazanır üçüncü soruyla devam ediyor. Hangi ülke Avrupa Birliği'ne üye değildir? A. İsviçre, B. Portekiz, C. Almanya, D. Fransa. Evet, kolay aslında ama biraz kafa karışabilir. Hepsi de Avrupa ülkesi çünkü. Bunlardan hangisi acaba Avrupa Birliği üyesi değil? Eleme yöntemiyle zaten iki şıkkı kafadan silebilirsiniz.
Bakalım oran yine %80'ler gelse ne güzel olur. Görelim oranları. İsviçre A şıkkı %61. Sanırım %39 yanlış cevap verenlerin oranı, o kısım Portekiz ağırlıklı olarak cevap vermiş olabilirler diye düşünüyorum. Almanya, Fransa zaten Avrupa Birliği'nin en büyük ülkeleri diyebiliriz. Üçüncü soruyu da geride bırakıyoruz. Dörde geçiyoruz. Bu kez de çözen kazanır da kategorimiz bitkiler alemi. Puanımız 25. İşte sorumuz. Ölmeyen ağaç olarak bilinen ağaç hangisidir? A. Ceviz, B. Zeytin, C. Kestane, D. Fındık. Evet, benim de özellikle çok fazla ipucu da vermeyelim ama yemeği çok sevdiğim şıklardan bir tanesi. Hatta bir gün belki bir bahçesine de sahip olsam ne güzel olur diye hayal ettiğim, işte doğru cevap neden bahsettiğim ekranlarda. Zeytin tabii ki ve yine %84, yine %80'ler geldi. Dördüncü soruda da. Peki beşinci soruya geçeceğiz. Şimdi de beşinci sorumuzun kategorisi gramer bilgisi. İlk kez bu kategoriyle karşılaşıyorum ve 25 puan değerinde 5. sorumuza hemen bakalım. Yazı yazarken aşağıdaki hangi noktalama işaretlerinden sonra büyük harfle başlanmaz? A. Nokta, B. Ünlem, C. Soru işareti, D. Noktalı virgül. Evet, yazı yazarken aşağıdaki hangi noktalama işaretinden sonra büyük harfle başlanmaz? Nokta, ünlem, soru işareti, noktalı virgül derken, evet, ikinci kez tekrarladık soruyu ve şıkları. Bakalım oranlar nasıl gelecek? Noktalı virgül D şıkkı %79 doğru cevap oranı. Evet, virgülden sonra da büyük harfle başlanmıyor. Noktalı virgülden sonra da tabii öyle bir mantık da kurulabilirdi. 6'ya geçeceğiz. Hatırlatmalarımız var. Ekranda QR kod durmaya devam ediyor. Neden? Ekranlarını yeni açmış olanlar, yarışıp yarışmamakta kararsız olanlar için hala yarışmamıza girebilir. Yarışmacı olarak devam edebilirsiniz. Bundan sonra kalan dakikalara bu şekilde ödülü de kazanma ihtimaliniz var. Keyfiniz de katlanıyor. Telefonun fotoğraf uygulamasını açın ve QR koda yaklaştırın. Ekranda gördüğünüz kare kodu okuttuğunuz takdirde saniyeler içinde SMS ya da maille bir kereye mahsus olarak kaydoluyorsunuz ve bundan sonra saniyeler içerisinde artık yarışmacımız da olabiliyorsunuz. Tekrar kayıt işlemine gerek kalmadan Instagram'dan da Çözen Kazanır'ı takip edin. 13. soruyu şimdiden görün diyorum. 6. soruya geçiyorum. Üretim sanayi kategorimiz bu. Puanımızsa 30. Ülkemizin enerji tüketimi en fazla olan bölgesi hangisidir? A. Ege, B. Akdeniz, C. Marmara, D. Karadeniz.
Enerji tüketiminin en fazla olması için endüstrinin de çok fazla olması lazım. Acaba hangisi bu bölgelerden? Son 5 saniye. 4, 3, 2, 1, 0 dedik. 6. soruyu da geride bıraktık. Şıklardan Marmara doğru cevaptı. C şıkkıydı ve %71 çıktı doğru cevap oranı. Tebrik ediyoruz yarışmacılarımızı ve şimdi de nereye geçiyoruz? 7. soruya geçiyoruz. Kategorimize bakalım hemen şimdi. Uzunluk birimleri. Kategorimiz bu. Puanımız 30. Ekranda şimdi de 7. soru var. Aşağıdaki uzunluk ölçüsü birimlerinden hangisi en büyüktür? A. Hektometre, B. Dekametre, C. Santimetre, D. Desimetre. Evet. En azından iki şıkkı yine eleyip diğerleri arasında herhangi bir fikriniz yoksa, yanıtı bilmiyorsanız %50 %50 şansınız var. Mutlaka bir şıkkı işaretleyin. Zaman doldu sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Doğru cevap ekranlara geliyor. Evet. Hektometre A şıkkı %69 çıktı. Doğru cevap oranı. Ve neredeyse yarısını bitirdik yarışmanın. 8. soruya geçiyoruz şimdi de. Kelime bilgisi diyeceğiz. Puanımız 35'e çıkıyor ve 8. soru çözen kazanır da ekranlara yansıyor. Hangisi rehin anlamında kullanılan bir kelimedir? A. Senet, B. İpotek, C. Kapora, D. Tapu. Son 10 saniye. Zaman hızla geçiyor. Bu arada ne kadar hızlı cevap verirseniz daha yüksek, daha fazla puan alıyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım bir kez daha. Evet, doğru cevap ekranda ipotek, B şıkkı %86 doğru cevap oranı. Geçiyoruz 9. soruya sevgili seyirciler. Bu kez de kategorimiz genel bilgi. Puanımız 35. Sırada 9. soru var. Su altına dalmış denizaltının su yüzeyini görmesini sağlayan optik sistemli boruya ne denir? A. Teleskop, B. Steteskop, C. Periskop, D. Mikroskop. Hemen elenebilecek iki şık var. Hatta üçüncüyü de tıpla biraz ilgisi olan eleyebilir ve doğru cevabı bu şekilde de ulaşılabilir. Herhangi bir fikriniz yoksa dahi.
Evet, 9. soruyu da geride bırakıyoruz. Bakalım oranlar nasıl çıkacak? Evet, periskop C şıkkı %79 doğru cevap oranı, %21 yanlış cevap oranı derken geçiyoruz 10. sorumuza. Kategorimize bakalım. Dünya başkentleri diyeceğiz. Puanımız 40'a çıkıyor ve sorumuz ekranlara geliyor. Arjantin'in başkenti neresidir? A. Santiago, B. Santa Cruz, C. Sao Paulo, D. Buenos Aires. Evet, son 10 saniye. Son 5, 4, 3, 2, 1, 0. En azından bir %70'ler gelir diye düşünüyorum. Bakalım öyle mi olacak? Buenos Aires D şıkkı, evet %72 çıktı. Doğru cevap oranı. 10 sorumuz geride kaldı. Daha önümüzde 5 soru daha var. Ve bu 5 sorunun toplam değeri 640. Bu puanı alırsanız birinci de olursunuz, ikinci de olabilirsiniz, üçüncü de olabilirsiniz. Yani şimdiden de katılırsanız, şu an itibariyle yarışmaya katılsanız dahi ödüllerimizi de alabilirsiniz. Birinci, ikinci, üçüncü de olabilir. İlk üçe de girebilirsiniz. O yüzden geç kalmış değilsiniz. Hemen okutun QR kodu ya da bilgisayardan tgrthaber.com'a girip oradan da yarışmacı olun diyoruz. Instagram'dan, X'ten, Facebook'tan da Çözen Kazanır'ı hala takip etmediyseniz hemen takibi alın. Ve 13. soruyu çok az bir zaman kaldı. Şimdiden görün. 11. soru. Dünya mutfağından 40 puanlık bir soru. Bakalım sorumuza. Macarların ünlü etli salçalı yemeği hangisidir? A. Gulaş, B. Risotto, C. Penne, D. Granyoz. Penne zaten benim de en sevdiğim makarna türü. Öyle bir ipucumuz olsun. Kaldı geriye 3 şık. Umarım yüksek bir oran gelir. Evet, zaman doldu. Hemen doğru cevap ekranlara geliyor. Gulaş A şıkkı %70 doğru cevap, %30 ise yanlış cevap oranı. 12. soruya geçiyoruz. Hiç enerjimizi düşürmeden, hızımızı, tempomuzu düşürmeden tam gaz devam ediyoruz. Coğrafya diyeceğiz şimdi de. Puanımız 45'e çıkıyor. Sırada 12. soru var. Pamukkale'de görülen bazı kireçli su kaynaklarının çevresindeki kireç taşına ne denir? A. Kalzenit, B. Traverten, C. Sarkıt, D. Alüvyon.
Dünyanın dört bir tarafından turist çekiyor. Ben de birkaç kez gittim, yolum düştü. Ama o bölgede Pamukkale'den ziyade, şimdi şıkkı söylemeyeyim, antik havuz benim çok daha dikkatimi çekti. Evet, doğru cevap ekranlara geliyor. Evet, traverten B şıkkı %87 gibi çok yüksek bir oranla 12. soruyu da geride bırakıyoruz ve geçiyoruz sosyal medya sorumuza. Bizi takip edenler Çözen Kazanır'ı Instagram'dan, X'ten, Facebook'tan ne soracağımı kelimesi kelimesine sorumuza ithafen noktası noktasına biliyorlar ve daha ilk saniyede doğru cevabı işaretleyip her gün bu soruda 55 puanı tamı tamına kazanıyorlar puan hiç erimeden. O zaman seyahat kategorisinden, taşımacılık kategorisinden 55 puanlık 13. sorumuz gelsin ekranlarınıza. Otogarlarda otobüslerin yanaşıp yolcu aldığı yerlere ne ad verilir? A şıkkı peron, B şıkkı apron, C şıkkı taksi, D şıkkı istasyon. Bugün daha önceki günlere göre 13. sorumuz sanki daha kolay. Genelde zor bir soru oluyor 13. soru. O yüzden bugün 90'ları bile görebiliriz. Bizi takip edenlerin de sosyal medyadan, onların da etkisiyle %90'ın üzerinde çıkar diyorum doğru cevap oranı. Bakalım öyle mi olacak? Evet, tabii ki peron. A şıkkı %94 doğru cevap oranı. Evet, 14. 15. sorumuzu Instagram'dan, daha doğrusu 13. sorumuzu Instagram'dan görebilirdiniz. Bizi takip etseydiniz. Sanırım bundan sonra artık takibi alırsınız bizi Instagram'dan. 14 ve 15. sorular için geçiyoruz sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Ne yapıyoruz bu kez de? Tahminlerde bulunuyoruz. Final sorularımız 250'şer puan değerinde. Bugün ağırlık tartmak için leblebi var önümde. Uzun zamandır leblebiyi görmemiştim. Bakalım kaç gram olduğunu kaç kişi bilecek? Bunu da programın sonunda paylaşacağım sizlerle. Şimdi ne yapacağız her zaman olduğu gibi? Önce tartımızı çalıştıracağız. Ve evet, açıyorum. Açtım. Ve kaseyi koyuyoruz. Daramızı alıyoruz. Kapatalım ve leblebileri doldurmaya başlayalım. Bu kadar yeterli. Soru hazırsa ekranlara gelsin arkadaşlar. Evet. Kasede kaç gram sarı leblebi vardır? Sorumuz bu. 30 saniyelik geri sayım başladı. Ben hemen ilk tahmini açılışı yapayım ve diyorum ki burada rahatlıkla bir hafif bir malzeme olduğunu düşünüyorum. 58 gram vardır diyorum.
Anıl'dan 46 geldi. 72 diyor Fırat. Orkun evet, Fırat bugün yok, dün vardı. Yönetmenim Orkun da 72 dedi. 65 geldi kameraman arkadaşımdan. Bakalım kaç gelecek? 51 gram geldi. Evet, 250 puanı kazandı. Bu doğru cevabı bilenler, tahmin edenler. Tebrikler diyoruz 51 cevabını verenleri. Acaba kaç kişi bu cevabı bilmiş, 250 puanı kazanmış? Birazdan sizlerle kapanışta paylaşacağım. Peki bu soruyu kaçıranlar için bir fırsatımız daha var. Son sorumuz artık bu. Çözen kazanır da 15. sorumuz, ikinci final sorumuz. Bu kez de yine badem şekeri, şeker gibi bir malzememiz var. Gibisi bile fazla. Badem şekerini tek tek sayacağız. Öncesinde tabii ki tahmin etmeye çalışacağız kaç adet olduğunu. Hemen doldurmaya başlayalım. Bu kadar yeterli. Soru ekranlara geliyor. Evet, kasede kaç adet badem şekeri vardır? Sorumuz bu. 30 saniyelik geri sayım başladı. Yine bir tahminde bulunuyorum ve bu kez de 32 diyorum. Anıl 24 diyor. Orkun 36 diyor. 28 geldi. Hepimiz birbirimize yakınız. Acaba yarışmacılarımız, seyircilerimiz neler düşünüyorlar? Evet, hep birlikte cevabı öğreneceğiz. Tek tek saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve 24 adet varmış. Evet, Anıl Yılmaz bildi, yapımcı arkadaşım. Dün de bilmiştin galiba Anıl. Tebrik ediyorum seni. Tebrikler. Zaten böyle oluyor sevgili seyirciler, kıymetli yarışmacılar. Yarışmamızla ne kadar böyle hemhal olursanız, daha fazla izlerseniz tahmin yeteneğiniz de artıyor. Zaten genelde hep aynı ürünlerle döndürüyoruz. Çok fazla sizi zorlamamak için. Birinci, ikinci, üçüncü kim olmuş? Kaçıncı kez bizimle yarışmışlar? Bu sorulara kaç kişi doğru cevap vermiş? Birazdan sizlerle paylaşacağız. TGRT Haber ekranlarından ayrılmayın.
Çözen Kazanır'da Perşembe akşamında acaba birinci, ikinci, üçüncü kimler olmuş? Alkışlarınızla ekranlarınıza getiriyoruz bugünün ilk üçünü. 5000 liralık nevade.com'dan hediye çekini kazanan isim Erdem Tetkik oluyor. 755,88 puan kazanmış. 42 kez yarışmış bizlerle. Tebrik ediyoruz kendisini. Ve Şükran Hanım ikinci oluyor. 2000 lira nakit para kazanıyor. Filiz Diyet de üçüncü oluyor. 1000 lira nakit para kazanıyor. Gördüğünüz gibi 3 yarışmacımız da 700'lü puanlarla ilk üçe girmişler. Ödüllerimizi kazanmışlar. Tebrik ediyoruz. 14. sorumuzu ise 158 kişi biliyor. Leblebi sorumuzu, final sorumuzu ve son sorumuzu ise 1188 kişi biliyor. Şu ana kadar gördüğüm en yüksek rakam olabilir bu final sorularında. Harika bir gündü, bir yarışmaydı. Bugün de tamamladık. İlk ona girmiş olabilirsiniz. tgrthaber.com'dan kontrol edebilirsiniz birazdan vedadan sonra. Noktalıyoruz sevgili seyirciler, değerli yarışmacılar. Bugünkü Çözen Kazanır'da ben Alper Altun. Yarın akşam da saatler tam 21'i gösterdiğinde canlı yayında interaktif bilgi yarışmamızda buluşalım. İyi akşamlar.